Merhaba arkadaşlar. Bugün Faraway e, Arctic Escape'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi şöyle bir geriye gidelim. Böyle gözüküyor. Şimdi oraya onları koymamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Şöyle biraz yana dönebiliyor muyuz? Hayır. Bu ama burada dönebiliyoruz. Hayır. Asla onu kullanmam. Çalışıyor mu? Hayır. Hemen geri gelelim. Şu tarafta da ama ama bu sefer balta var. Tamam. Tamam, bunu aldık. Şimdi orada onların yeri vardı. Hemen oraya takmamız lazım. Böyle bunu alalım. Bunu böyle taktık. Şimdi üstte bir yer var. Onun üstünde de bir yer var. Onlara gidelim. Onları nasıl çıkacağım ki? Burada bir şey vardı. Bir şey yapabiliyor muyum? Hayır. Şimdi işte onun yanındakilere nasıl gideceğiz? En büyük sıkıntı. Tamam, çözdüm. Tamam. Şunları bir kır. Döndürdük, bu açıldı. Bunu. Tamam, anladım anladım. O, o tarafa götür beni. O tarafa götür beni. Üzerine tıklayınca hareket ediyor. O niye gitmiyor? Gitmiyor ki o. Gitmiyor. Ha, gitti. Sen de ayarlayalım. Sen ayarla.
Benimki
Şuna basalım. Sonra da böyle buna basarsam bunu aldım. Hemen çıkalım. Çıkartır mısınız beni? Şimdi bunu geri al. Bas, şimdi üçgeni açmam lazım. Bir verebilir misin? Üçgene niye gitmedi? Haksızlık. Ha şurada var ki onun. <laughs> Bi bi. Ne oldu ki? Şimdi bu her türlü en orta. Tamam. Bu en üst. Besbelli. Bunun dışında onun yanına o gelse. Bu da en alt. Bir şey yapabiliyormuşuz. Senin buraya gelmen lazım. Senin buraya gelmen lazım. Bitti. Şunu alalım. Bu karede. Bu da üçgen. Ama bir dakika. Dur. Hmm, mantıklı. Kapı açıldı. Buna geldik. Bunu böyle yapalım. Ya. Gıcık ya. Dur şunu testleri şey yap da. Ses rüzgarla geliyordu. Sanki uzaktaymış gibi ama hala buralarda bir yerde. Dört dakikada bir yer geçiyorum ya. Şimdi orada desek. Mantıklı mı? Eh yani. Sen buraya gel. Olmaz. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Bitirdim. Kapının anahtarını da aldım. Çık çık çık. Dur şunu açmadım. <laughs> Bunu da karaya sok. Bunlar da ortaya. Bu da buraya. Arkadaşlar em, reklam geldi. Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi ben orada bir kazmayı gördüm bir kere. Kazmamı verin.
Hmm. Tıkla. Hmm. Bununla onu kırabiliyor muyum? Yok. Şunu şöyle kıralım. Bunu aldık. Şimdi şöyle şu tarafa geldik. Bunu buraya takacağız. Bunun konsollarını açacağız. Sonra he. Ya bir çok fazla hareket ediyor. Ya bu olmuyor ki. Şöyle gidip böyle geleceğim. Tamam. Şurada bir şeyler var. Şimdi hemen şunu kır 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 kır. Şu notu da alalım. Tıpkı sıcak yerlerde olduğu gibi portalla ilerlediğim her geçişle birlikte bu yapılar daha büyük hale geliyordu. Çok güzel bağlantı kuramamış ama olsun. Şimdi arkada bir yerlerde onu takabileceğimiz bir yer var mı ama? Ha, şu açılmış, bu ne ya? Yokmuş, geri gidelim. Tamam. Varmış da. O zaman nasıl gideceğimizi anladım. Böyle, böyle, böyle. Şimdi de kaptık. Şimdi arka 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 yapacağız. Şu tarafı. Buraya taktık mı? Açıldı kapı. Şimdi testi kırmadım. Testi kırmadım. Tamam. Faraway insanlar harika bir zanaatkarlardır. Tek bir bulmacaya bile bu kadar zaman ve yetenek harcadıklarından şehrin nasıl göründüğü siz hayal edin. Ne yapacağız ki burada?
Hmm. Şuradaki aynı şekilde yapacağız. Şimdi arkaya. Daire neredeymiş? Orada. Daire de şurada. Aynen. Testi kır. Şimdi şu tarafta da bir tane var. Üçgen neredeymiş? Üçgenin nerede olduğunu gördüm burada. Sonra o nerede onu da gördüm. O da burada. Tamam, kapı açıldı. Bayağı uzun bir bölüm ama ya. Yanlış yola gelmedim değil mi? Daha onum yok. Bölümler arası. Göremiyorum. Dur. Nerede bitiyormuş onu da bir bakayım. Tamam. Yaparız da. Hı hı. Ama yanlış yaptım ki. Aa, oraya gitmeseydin. Tamam. Hı hı. Böyle böyle. Ya yanlış yere bastım. Gelir misin Afe? İlk başa gelme, gel geri. Şimdi oradan dolanıp gelmem gerekiyor da o zaman yana doğru gitmem lazım. Yanda ne varmış? Yanda da duvar var. Böyle böyle böyle. Tam sonunda portalın anahtarını alabildim. Şurası şurası. Nasıl bir bölümdür Allah aşkına. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Diğerinde buradan devam edeceğiz.